Kalplere dokunmaktır kurban. Allah'a yakınlaşmaktır. Mutluluktur. Tebessümdür. Bu Kurban Bayramı sizlerle bambaşkadır. UHVED 2024 Kurban Organizasyonu'yla Kurban Bayramı'nda Afrika'dayız. Sizlerin kurban bağışlarınızla ihtiyaç sahiplerine etleri hediye edilecektir ve belki de sizlerin sayesinde ilk defa et yiyebileceklerdir. İslami usullere göre kesilmektedir ve kesilecek hayvanlar veteriner kontrolüyle seçilmiş olup bayramda kesilmeye hazır haldedir. Kesilen kurbanların video ve fotoğrafları gönderilmektedir. Büyükbaş kurban 22.400 TL. Hisse bedeli 3200 TL. Küçükbaş kurban 3750 TL. Bağış için +90 554 008 34 46. Online bağış uhved.org.tr.